Tekrar başlat. Hı,
Yayın başlıyor sahnesinde şu an.
tamam. Şeyde ayarlamaya çalışıyorum da.
Bir de
Tamam.
Başladı.
Çok mu duraksıyor? O zaman şöyle yapalım. Buradan yedi bine çekelim. Şimdi duraksayacak mı bakalım.
Yayın başlıyor sahnesinde
Evet. Şu an normal sahneye geldik.
baba.
Tamam babacığım, yapacak. Niye? Hadi çabuk o zaman gir. Et babacığım. Ama böyle güzel güzel konuşalım, tamam mı? Hadi bakalım Demet Akalın.
Yayın başlıyor sahnesinde.
Tamam, normale geçmedi mi? Birazcık geç gidiyor. Yapacak bir şey yok onda.
Gene duraksadı.
Şimdi stream, stream hepsi hallettik zaten. Stream'e çok gerek kalmadan.
Kısadı.